Meyvelerin tek bir varoluş sebebi var, tohumları yaymak. E o zaman bu temel biyolojik kuralına göre çekirdeksiz meyvelerin olmaması gerekirdi. Ama varlar. Peki bu nasıl oluyor? Ve daha da önemlisi, bu durum bizim gıda sistemimiz için ne anlama geliyor? Hadi bu konunun derinliklerine inelim. Şöyle bir düşünün. Hayatınızda hiç muz yerken ağzınıza sert bir çekirdek geldi mi? Sanmıyorum. İşte bu basit soru bile aslında her gün afiyetle yediğimiz meyveler hakkında ne kadar tuhaf bir gerçekle yaşadığımızı gözler önüne seriyor. Normalde bir meyvenin bütün olayı nedir? Hayvanları kendine çekmek, kendini yedirmek ve bu sayede tohumlarını çok geniş alanlara yaymaktır. Ama bizim bu çekirdeksiz muzlarımız, üzümlerimiz, portakallarımız, onlar bu en temel kuralı resmen hiçe sayıyor. Adeta doğanın birer anomalisi gibiler ve varlıklarını tamamen bize borçlular. Peki biz insanlar bu imkansız görünen meyveleri yaratmayı nasıl başardık? Hangi bilimsel yöntemleri kullandık? Gelin bitkilerin üreme sistemini nasıl hacklediğimize bir bakalım. Bugün yediğimiz göbekli portakalın hikayesi işte tam da böyle başlıyor. Bir manastırda tamamen tesadüfen keşişlerin bulduğu şey tomurcuk sporu denilen kendiliğinden ve doğal bir şekilde oluşan bir mutasyondu. Koskoca bir ağacın sadece tek bir dalı bildiğimiz her şeyi değiştirecekti. Bu olayın bilimsel bir adı da var tabii. Partenokarpi. Kelimenin kökenine baktığımızda bakire meyve anlamına gelmesi de olayın bir manastırda keşfedilmesiyle birlikte oldukça manidar, değil mi? Yani bitki herhangi bir döllenme olmadan kendi kendine meyve üretmeye başlamıştı. İşte bu keşişlerin ve sonrasında bilim insanlarının çözmesi gereken en büyük bulmacaydı. Tamam, elinizde harika, lezzetli, çekirdeksiz bir meyve var. Ama onu tekrar ekip çoğaltacak bir tohumunuz yok. E o zaman ne yapacaksınız? Cevap binlerce yıldır bilinen bir teknikte saklıydı. Aşılama. O mutasyonlu daldan minik bir parça alıp onu sağlıklı, sıradan bir portakal ağacının köklerine eklediler. Ve sonuç, orijinalinin genetik olarak birebir kopyası, yani bir klonu olan yepyeni ağaçlar. Yani bugün yediğiniz her bir göbekli portakal aslında Brezilya'daki o tek bir dalın birer klonu. İnanılmaz gerçekten. Ama durun, bir meyvenin genetiğiyle oynamanın tek yolu bu değil. Şimdi sahneye karpuzlar çıkıyor. Onların hikayesi biraz daha farklı ve çok daha doğrudan bir genetik müdahaleye dayanıyor. Çekirdeksiz karpuzların sırrı ise bambaşka bir kelimede saklı: poliploidi. Kulağa karmaşık geliyor olabilir ama aslında temel mantığı şu: bir canlının normalde sahip olduğu kromozom setlerinin sayısını yapay olarak arttırmak.
Peki bu karpuz matematiği nasıl işliyor? Şöyle ki, normal bir karpuzun iki set kromozomu var, tamam mı? Bunu alıp özel bir kimyasalla muamele ediyorlar ve dört set kromozomlu bir süper ebeveyn yaratıyorlar. Sonra bu dört setliği normal iki setliyle çaprazlıyorlar. Ortaya ne çıkıyor dersiniz? üç set kromozomlu bir yavru. İşte bu tek sayılı kromozom seti bitkinin üreme sistemini tamamen kilitliyor ve yaşayabilir tohumlar üretmesini engelliyor. Meyve büyüyor ama içindeki çekirdekler asla gelişemiyor. Büyüleyici bir biyoloji hilesi. İyi, güzel, bilim harika. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu insan yapımı bitkilerin getirdiği risklere geçiyoruz şimdi. Adına lezzetli bakım tuzağı dediğimiz bu kırılgan sistemin tam kalbine ineceğiz. Bakın şu söze, İnsanlar dünya yaşamı tarihinde hayatta kalmak için tamamen ve bütünüyle bize bağımlı yeni türler yaratan ilk türdür. Düşününce ne kadar derin değil mi? Yani biz sadece bitkileri evcilleştirmekle kalmadık, resmen bize muhtaç, bizsiz bir gün bile hayatta kalamayacak canlılar yarattık. İşte bu duruma bakım tuzağı deniyor. Öyle bir sistem kuruyorsunuz ki sürekli başında durup bakımını yapmazsanız, müdahale etmezseniz anında çöküyor. Bizim çekirdeksiz meyve sistemimiz de bunun canlı, biyolojik bir versiyonu. Biz olmasak bu bitkilerin nesli anında tükenir. Şimdi bu bakım tuzağının ne kadar tehlikeli olabileceğini size somut bir örnekle, gerçek bir hayalet hikayesiyle anlatacağım. Başrolde de muz var. Belki şaşıracaksınız ama bundan yetmiş yıl önce marketlerde satılan muz bu değildi. O zamanlar Koca Mike lakaplı Gros Michel vardı. Söylenen o ki tadı bizim bugün yediğimiz Cavendish muzundan çok daha yoğun, çok daha lezzetli, çok daha muz gibiymiş. Ama büyük bir zayıf noktası vardı. Hastalıklara karşı aşırı kırılgandı. Ve felaket şaşırtıcı bir hızla geldi. bin dokuz yüz ellilerde Panama hastalığı adı verilen bir mantar tarlalarda yayılmaya başlayınca tüm Gros Michel muzları genetik olarak tıpatıp aynı oldukları için, yani birer klon oldukları için tamamen savunmasız yakalandılar. Bir bitki hastalandığında hepsi hastalandı. Genetik çeşitlilik sıfırdı, dolayısıyla doğal direnç de sıfırdı. on yıl bile geçmeden dünyanın en popüler muzu ticari olarak yok oldu gitti. İşte işin en ürkütücü kısmı da tam burası. Tarih tekerrür ediyor. Koca Mike'ın yerini alan ve bugün bizim yediğimiz Cavendish muzu da bir klon. Ve maalesef Panama hastalığının evrim geçirmiş yeni bir türü şu anda dünya çapındaki Cavendish tarlalarını tehdit ediyor. Aynı felaketi tekrar yaşamanın eşiğindeyiz. Peki bu sadece muzların sorunu mu? Keşke öyle olsa. Gelin şimdi konuyu biraz daha genişletelim ve tüm gıda sistemimizin, yani meyvenin geleceğinin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu görelim. Şu rakamlara bir bakın, durumun ciddiyeti ortada. Dünya üzerinde otuz binden fazla yenilebilir bitki türü varken, bizim küresel gıda zincirimiz sadece yaklaşık iki yüz tanesine bağımlı durumda. Bu ne demek biliyor musunuz? Bütün yumurtaları tehlikeli bir şekilde tek bir sepete koymak demek. Tek bir hastalık, tek bir beklenmedik iklim olayı sistemin temel direklerini yerle bir edebilir. Peki çözüm ne?
CRISPR gibi gen düzenleme teknolojileriyle bitkilerimize hastalıklara karşı direnç kazandırabilir, daha dayanıklı klonlar yaratabiliriz. Ama burada da karşımıza dev bir ama çıkıyor. Kamuoyu algısı. Genetiği değiştirilmiş organizmalara yani G D O'lara karşı yaygın bir güvensizlik var. Ama mevcut gıda kaynaklarımız bir bir yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalırsa başka bir seçeneğimiz olacak mı? İşte bu analiz bizi üzerinde düşünmemiz gereken çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Kendi başlarına hayatta kalma yeteneği olmayan, varlıklarını tamamen bize borçlu canlılar yaratma gücüne sahibiz. Bu inanılmaz bir güç. Peki bu gücü kullanırken hem bu canlılara hem de gelecek nesillerin gıda güvenliğine karşı sorumluluğumuz tam olarak nedir?